Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sandalye kapmaca oynayacağız. Evet arkadaşlar, sandalye kapmacaya gireceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, giriyoruz. <clears throat> Girdik. Evet arkadaşlar, başladı. Şimdi arkadaşlar bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bekliyoruz şu anda. O sırada burayı bir gezelim. Ben bu oyunu ilk defa oynayacağım. Evet. O benim bu. Aa. Durdu. Arkadaşlar ben burayı niye geçemiyorum? Arkadaşlar ben burada bunun olduğunu bilmiyordum. Kardeşimin de kanalı var. Onda gördüm. Ben de çekeyim sizin için dedim. Kanalını size söyleyeceğim. Lütfen ona da abone olun. Ben geçeyim. Neyse bırakayım. Evet, bekleyelim. Ne? Burası mı? Bunu yapmak istiyorum derken. Her neyse arkadaşlar. Çok tatlı ya. Şuna bakar mısınız? Çok... Ah, başladı. Ay, oturdum. <clears throat> Evet arkadaşlar, oturduk. Bekliyoruz. Ah, dönüyor. Ha, evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Ay, koş koş koş. Ya, hay, hay. Heh, oturdum. Oturduk, evet. Oturduk arkadaşlar. Heyecanlandım ya. Ay. Evet arkadaşlar. Koş. Ay, oturduk. Evet arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Kim elendi? Aa, çocuk elendi. Ha, başladı. Yanımda bir kız var. Tamam. Koş. Heh, oturduk, oturduk, oturduk. Evet. Evet arkadaşlar, oturduk şu anda. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Son 4 kişi kaldık. Ya koş. Heh, oturdum. Nice diye bir kız kaldı. Şimdi iki tane koltuk olacak. Çok heyecanlıyım. Ha, değişmedi. İki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane, iki tane. Lütfen yakala. Tamam. Öldük ya. Hayır. Arkadaşlar ya. Bir şey olmaz. Şimdi o ikisi yarışacak. Arkadaşlar bu arada şarkı çok güzel. Evet arkadaşlar, bu kız kazandı gördüğünüz gibi. Bir dakika, bir orada bu kız kazandı, evet. Üstü çok tatlı bu arada. <clears throat> Evet arkadaşlar, o sırada biz şu parkuru geçmeye çalışalım. Kolay diyorlar. Aa! Evet arkadaşlar, burayı da geçmeye çalışalım da. Ben en sonunda pes edeceğim galiba. Aa, neyse boşverin burayı. Bu arada bakalım, bekliyoruz. 2 saniye sonra bak. Oyun modu. Koş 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 koş. Arkadaşlar kaptık bir tane koltuk daha. <clears throat> Bu sefer birinci olacağız. Evet, birinci olacağız. Evet, başladı. Evet, bakalım. Evet, hadi lütfen beni şurada bırak ya. Hadi. Lütfen lütfen. Heh, kaptık arkadaşlar. Evet, yuppi, kaptık. Ne oldu? Aa, ona benzer bir tane kız daha. Böyle duralım. Hazırca bekliyoruz. Heh, kaptık. Evet, kaptık arkadaşlar. Aa, bu kız öldü. Evet arkadaşlar, birini daha eledik. Heh, tamam. Çok güzel. <laughs> Neyse. Şimdi yine böyle bir şekilde bekleyelim.
Burada bırak ya. Öf. Ay, çok güzel bir yerde bıraktım. Evet arkadaşlar, kaptık. Çok güzel. Bu kız niye gelmedi? Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni daha eledik. Çok iyi. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, yine bekliyoruz. Bakalım. Müzik durdu, müzik durdu. Hayır hayır hayır. Hah, kaptık. Vallahi kaptık. Çok güzel. Kaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer de kazanacağız. Hadi. Kaptık. Evet arkadaşlar, kaptık. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu sefer biz kazanacağız. Evet arkadaşlar, kazanmayı kafaya koydum ben. Kazanacağız. Evet arkadaşlar, kazanacağız, kazanacağız. Bu tur bizim. Bu el bizim. Bu el bizim. Hadi. Hadi bizimle. Lütfen. Lütfen. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şunlarla yarışacağız. Ya hayır ya. Niye hep son ikiye kala ölüyorum? Bu sefer de kazanamadık. Bekliyoruz. Normal daha kolay. Kolay zor. Zor kolay. Ay pardon. Öldüm ben. Niye olmuyor? Şekilleri çok tuhaf. Zor kolay gibi. Şuraya nasıl zıplayacağız? <sighs> Olmuyor. Hiçbirini de başaramıyorum ya. Şuraya atlarsın. Arkadaşlar ben niye beceremiyorum ben de bir... Ya. Boş verin arkadaşlar. Biz şimdi buraya gidelim.
Bekliyoruz. Karakter. Biz buradan uzaklaşalım. Evet arkadaşlar, orada şey yazıyormuş nasıl oynayacağı falan. Şimdi gidelim. Burada bekliyorum. Burası neymiş? Anlamadım ama. Şöyle. Koltuk gelmeden başladı. He. Aa, niye bu kadar ışık yaptı ya? Şurada bırak lütfen. Bekliyoruz. Bu ne çabuk oldu. Ay, kaptık kaptık kaptık. Aa, bu ne? Hiç kimse gelmiyor. İnan, ne oldu ya? Aa. Son iki koltuk. Arkadaşlar erken final yapıyoruz galiba. Aa, dönüyor. Bıraksana. Bak o ikisini yakında bırakacak kesin. Ay, beni yakında bırak. Sona kaldık. Evet arkadaşlar, sona kaldık. Görüşürüz. Bay bay sen. Evet arkadaşlar. Onu da eledik. Bu sefer yapacağız. Hadi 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 lütfen arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şu an. Hadi. Onu yakında bırakmayın ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Lütfen lütfen lütfen. Ya. Dursana. Ya ama haksızlık ya. Hayır hayır hayır. Ya. Ama ya. Arkadaşlar. Of. Sinirim bozuldu şu an. Niye? Ya ben geçtim. O ben hile yaptı o. Bana ne? Hile yaptı ya. <clears throat> Kabul etmiyorum ben. Kabul etmiyorum.
Hı, otur. Otur. Aha. Evet arkadaşlar, bu sefer birinci olacağız. Biz olacağız birinci. Evet, bekliyor. Böyle duracağız. Bu sefer kazanacağız. Evet. Arkadaşlar. Artık kazanmak istiyorum ben. Şarkım hızlandı. Her neyse. Bu ne? Erken falan mı yapacağız biz? Hayır, öldük ya. Öldüm. Şuraya bir tıklayalım, ne oldu merak ettim. Boş verin. Kolaya gidelim arkadaşlar. Para mı veriyor bu? Galiba şey veriyor, aynen. Oyunun parasını veriyor. Ve geçtik. Şuna tıklarsak bu. Aa, sonsuza kadar. Aa. 37 TL'miz var. 27 mücevher. Yok, teşekkürler. Tekrar geçe geçe para biriktirelim. Bak buldum arkadaşlar. Ya ama zor bir bak. Ya oyun tekrar geçtim diye geçmeme mi izin vermiyor? Zıpla tuşunu bazen kaydırıyorum. Neyse, onlar orada oynarken biz de bu parkurla para kazanalım. Ne? 10 dakika mı? Ne sinir emoji atıyorum bacım, yani kızdırdık mı seni? Her neyse arkadaşlar. Evet, bekleyelim. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Aa, bu kalplere bak, çok tatlı.
What does perfect even mean?
Şu kalp çıktı. Heh, oturduk. Evet arkadaşlar biz oturduk. Ben aldım o kalbi.
Switch up all the
Ya ama.
and imagine a utopia. Darling, I'll be so fed up with these expectations. They keep weighing me
Ha, arkadaşlar taktık. Çok tatlı. Ah, kaptık valla. Kaç mücevherimiz kaldı? Bir bakalım. 22 tane. Tamam. Süper. <clears throat> Bu sefer de başaracağız arkadaşlar. Bu sefer başaracağız. Evet. Kendimize inanıyoruz.
I'm gonna live inside the upside
Rakiplerimiz çok iyi oynuyor. Ya lütfen yakın bir yerde bırak ya. Evet. Hadi.
down. Whoa,
Yapabiliriz. Evet.
honey, I'm a
Durdu. Durma ya. Üf. Heh. Ya hayır. Ben oturdum ama. Aa, ben oturdum.
whoa,
Oturdum. Oyun onu oturtturdu. Kabul etmiyorum. Şikayet edeceğim.
it's ingrained in my head, in my
Ama gerçekten ben oturdum. Bir şey neyse. Nasıl oluyor?
I am perfect.
Arkadaşlar bekliyoruz hala. Bekliyoruz. Şu kayaları tırmanılabiliyor mu? Tırmanıl. Aa. Aa. Neyse gidelim. Kalpler çok tatlı. Çiçek de çıkıyordu benden. Arkadaşlar bir sonraki videoda şu çiçekli taç nasıl bulunur onu göstereceğim.
See, curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down.
Bu arada sandalye kapmacanın devamını istiyorsanız abone olup like atın ki ben like'a göre atıyorum devamını. Ona göre atacağım yani. Beğendiyseniz atarım yani.
Pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa.
Bekliyoruz hala. Bu arada arkadaşlar
It gets ingrained in my head.
birazdan aramıza kardeşim de katılacak.
Honey, I'm a perfect 10.
Kim kapar? Gördünüz mü? O daha yakındı ama o kız kaptı. Hile var. Evet, bekleyelim. Ne yazdı ki? Yeşil. Yeşil ne alaka? Tamam. Niye gülücük emojisi atıyor? Evet diyor biri de. Ha, bir şey olmaz. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Başlayacak biraz. Evet başladı. Başladı başladı. Arkadaşlar bu arada bu yani son elimiz. Bunu oynadıktan sonra videomuz bitiyor. Evet arkadaşlar, bu elimizde oynadıktan sonra videomuz bitecek.
It's like a book that I wrote. All of the birds that we spoke.
Ne ara 3 koltuk oldu?
Yeah, only with our eyes.
4 kişiyiz 3. He doğru. <clears throat> Koş. Evet oturduk. Aa o Elif değil. Elif elenmiş mi çıkmış mı? Galiba çıkmış. XP de geliyor galiba.
Somebody wins and some lose. I can see through your disguise.
Evet arkadaşlar bekliyoruz. Hadi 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 bu sefer de başarırız. Hadi başaracağız.
The clouds, the
Şu ikisinden birini elersek
lies are just much.
süper olur. Ya hadi beni lütfen yakında bırak.
Looking at the clouds, making shapes that you admire. Like you can't stop it now.
Oh, oturduk arkadaşlar, oturduk. Vallahi oturduk. Zıplıyor. <sighs> Bayağı heyecanlıydı, oturduk. Ya lütfen kazanalım ama ya. Bekliyoruz, iddialıyız. Evet arkadaşlar, gözüme kestirdim koltuğu. Ben oturacağım oraya. Ya ben oturayım.
Oyun bayağı bir stres yapıyor. Evet, o kazandı. Ben kazandım. Arkadaşlar bu sefer biz kazandık. Evet arkadaşlar biz kazandık. Evet arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.